Herkese merhaba arkadaşlar. Dün benim doğum günümdü biliyorsunuz. Şöyle göstermeyeyim. İşte bir tane e, Rana diye bir okuldan arkadaşım var. İşte o da bana hediye almış. O da getirdi verdi. Şimdi onu açacağız. Yanlışlıkla açmış, mektup yazmış da bana, o mektubu YouTube'da okuma dedi. Bu şoktayım. Video çok kısa olmasın diye şey yapacağım, adı neydi? Açıp renkleri göstereceğim. Bir dakika, videoyu durdurayım. Tek elle çekiyorum. Ben kendim çekiyorum. Arkadaşlar şimdi reklam olmasın diye etiketini çıkarmış. Altı çift taraflı fosforlu kalem yazıyor. Şöyle. Hah, mantıklı buldum. Ay dursana sen de şöyle. Şu kılıfı da aldım. Ay yaptım sonunda. Arka iki dakika açacağım. İki dakika kamerayı bıraktım, açacağım çünkü. Arkadaşlar e, etiketlerinde e, marka yazıyor ya. Şimdi telif yemesin diye onları döndürdüm. Böyle şimdi renklerini açacağım. İlk mordan başlıyorum. Kısmına bakması şöyle şey. İçinde başka şey var mı bakalım. Yokmuş, tam iyi ki yok. Abartı olmuş yani, bu abartı benim için. İlgileniyorum. Belli etmiyor ama mükemmel yapıyor. Şimdi biraz şimdi nasıl yapacağımı buldum. Belli etmiyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Gösteremedim. Çok güzel yapıyor. O yüzden biraz boyayayım, size göstereyim. Kesin biraz boyarsam zorla zorla. Bakın. Şimdi gözüktü. Şimdi kapağını kapayım. Anne neyse. Mavi açtım. Böyle. Irra. Yani benim adım Kalp, Rana'nın adı. İyi ki doğdun Irmak. Bu ne?
Anlayamadım. Yok kaymak ne? Oha çok güzel yazıyor. Gördüğünüz gibi belli ediyor çünkü o kadar açık değil mi? Lila rengi yani bildiğin o kadar güzel açık ki. Hoşuma gidiyor benim böyle açık renkler. Biliyorsunuz benim böyle bir tane fosforlu pembem vardı ama bu şekilde daha farklıydı. O, o, onu kaybettim. Ee, bir dönemden sonra. Bir dönem geçti sonra birden kayboldu. İkinci dönem mi ne almıştım? Pardon, birinci dönem aldım. Sonra e, bir sınıf atladığımda işte şey oldu. Bu da çok güzel yazıyor. Belli etmiyor böyle açık renkler. Ama güzel, daha güzel boyuyor aslında. Aşağı sütü gözükmemiş. Ay tövbe estağfurullah. Ay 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 dur ben. YouTube'a sesleniyorum lütfen. O marka söylediğimi duymamış gibi varsayın. Videoları kontrol ediyorlar, orada telif veriyorlar. Ya ben tövbe estağfurullah derim yani ne zaman yanlış bir şey söylesem. Ama günah olanlarda öyle diyorum. Ama abartı almış. Bu da hiç belli etmiyor ama güzel yapıyor. Bir sarı kaldı. Sarı nasıl yazabilirim? Güzel yazıyor. Her zaman gibi. Belli bile ediyor o kadar yani. En, en hoşuma gidenleri getiriyorum. Yok bu değildi. Tek bu. Çok güzel yazıyor arkadaşlar. Çok da belli ettiremedim şurada. Ama acayip güzel yazıyor ki bilemezsiniz. Neyse kanala abone... Arkadaşlar kanala abone olmayı, hoşçakalın. Görüşürüz.